Masalın adı Hansel ile Gretel. Anlatan Nejat Aslan. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir oduncu yaşarmış ormanın derinliklerinde. Bu oduncunun Hansel ve Gretel adında iki çocuğu varmış. Hansel ve Gretel anneleri onlar daha çok küçükken ölmüş. Babalarında çok kötü kalpli bir kadını üvey anne olarak başlarına getirmiş. Üvey anne hain, kötü kalpli bir kadınmış. Bu fakir hayatı yaşamaktan nefret ediyor. Hansel ile Gretel'e elinden geldiğince kötü davranıyormuş. Hansel ve Gretel bir gece uyumaya hazırlanırken üvey anneleri babalarına çok az yiyeceğimiz kaldı. Eğer bu çocuklardan kurtulmazsak hepimiz açlıktan öleceğiz dediğini duymuşlar. Babaları birkaç cümle söyleyip karşı gelmeye çalıştıysa da kadını razı edemiyormuş bir türlü. Yarın onları ormana bırakacağız sözlerini duyan Gretel ağlamaya başlamış. Endişe etme diyerek kardeşini teselli etmiş Hansel. Evin yolunu buluruz. O gece Hansel geç saatlerde gizli dışarı çıkmış ve cebinde bir sürü çakıl taş doldurmuş. Sabah olunca aile, ailece ormana doğru yürümeye başlamışlar. Hansel bu taşları yolu bulmak için kullanacakmış. Sahiden de akşam olmadan iki kardeş eve dönmüşler. Ve anne sinirden deliye dönmüş ama babaları sevinçten ne yapacağını şaşırmış. Birkaç gün sonra üvey anne yine aklına takmış çocukları, bu sefer onların taş toplamalarına izin vermemiş, onları yine yola çıkarmış. Hansel cebindeki kalan ekmek kırıntılarını yollara, yollara dökerek gidiyormuş. Ancak hesap etmediği bir şey varmış. O da ekmek kırıntılarını kuşların, böceklerin yiyeceğini düşünememiş. Geri dönmek için ekmek kırıntılarını aramışlar ama ormanın içinde kaybolup gitmişler. Bir ara uzakta bir ev görmüşler. Sevinçten ne yapacaklarına şaşırmışlar. Gittikçe yaklaşmışlar ve evin önünde geldiklerinde çok ama çok şaşırmışlar. Bu evin duvarları ekmekten, çatısı pastadan, pencereleri şekerdenmiş. Çocuklar tüm sıkıntılarını unutmuşlar ve eve doğru koşmuşlar. Tam Hansel çattan, Gretel de pencereden bir parça yiyecekken içeriden bir ses duyulmuş. Evimi kim kemiriyor bakayım? Bir bakmışlar kapıdan dünya tatlısı yaşlı bir teyze. Zavallıcıklarım benim demiş kadın. Girin içeri. İçeri girmişler, hayatlarında hiç yemedikleri yiyecekleri yemişler. O gece orada derin bir uykuya dalmışlar. Sabah kalktıklarında bu yaşlı teyzenin aslında bir cadı olduğunu anlamışlar. Hansel ve Gretel çok kötü davranmaya başlamış. Gretel mutfağa götürmüş, yemek yapmasını istemiş. Çünkü Hansel çok zayıfmış ve onun bu şekilde yemek istemiyormuş. Gretel bol bol yemek yapmış, başka yapacak bir şey yokmuş çünkü. Fakat Hansel'in aklı hala başındaymış. Cadının gözlerinin çok iyi görmediğini anlamış ve onu kandırmak için bir plan yapmış. Neyse ki Hansel'in aklı hala başındaymış. Gözleri pek kör görmeyen cadıyı kandırmaya karar vermiş. Cadı şişmanlayıp şişmanlamadığını anlamak için her sabah Hansel'in parmağını yokluyormuş. Hansel de parmağı yerine bir tavuk kemiği uzatıyormuş ona. Yok olmaz, yeterince şişman değil diye bağırıyormuş cadı. Sonra da mutfağa gidip Gretel daha fazla yemek yapmasını söylüyormuş.
Bu böyle bir ay sürmüş. Bir gün artık cadının, cadının sabrı taşmış. Şişman zayıf fark etmez. Bugün Hansel böreği yapacağım diye haykırmış Gretel'e. Fırına bak bakalım hamur kıvama gelmiş mi? Korku içinde yaşamasına rağmen Gretel ve Hansel aklı hala yerindeymiş. Cadının onu fırına ite- iteceğini anlamış. Başımı fırına sokamıyorum, hamuru göremiyorum diye sızlanmış. Cadı elinin tersiyle Gretel'i hızla kenara itmiş ve başını fırına sokmuş. Gretel bütün gücüyle toplayıp yaşlı cadıyı fırının içine itmiş. Sonra da arkasına kapa kapağı kapamış. Cadı fırına düştükten sonra bizimkiler koşarak oradan uzaklaşmışlar. O kadar hızlı koşuyorlarmış ki kendileri de şaşırmışlar buna. Bir ara bacasından duman tüten bir ev görmüşler ve ona doğru koşmaya başlamışlar. Gördüklerinde kendilerine inanamamışlar. Bu ev kendi evleriymiş. O kadar sevinmişler ki biraz sonra babaları kapıyı açmış, onları kucaklamış. Sevinçten ağlamışlar. Hansel ve Gretel ceplerinden çıkardıkları altınlarla babalarını çok şaşırtmışlar. Cadının evinden kaçarken ceplerini doldurdukları, doldurdukları altınlarla bir ömür boyu hayal sürmüşler.